Şunu da söyleyeyim. Ben emekli maaşımla milletvekili maaşımı sana vereceğim. Sen de gel bunları bir ay içerisinde idare et, yap.
Ya 500 bin lira yetmiyor mu milletvekili?
Şimdi bir daha söylüyorum. Herkese verebilirim. Benim yaşadığım ödemelerimi ve gelirimi size vereceğim. Buyurun siz bu işin altından kalkın çıkın.
Vekilim,
Başka bir şey söylemiyorum.
vekilim ne gibi giderleriniz var dikkat çeken?
Şimdi şöyle zannediyorlar. Mesela şöyle zannediyorlar. Arabayı devlet veriyor zannediyorlar diyorlar.
Öyle söylemek zorunda kalıyorlar. Yani insanların paraları iyi, geçiniyorlar diye. Onlar öyle düşünürler. Öyle söylemek zorundalar. İktidarlar. İktidarlar 20 senedir hükümet, 23 senedir hükümet. Öyle söylemek zorundalar. Hepsi bu. Alsın, alsın bizim paramızı, geçinsin göreyim onu. Öyle milletvekili maaşıyla ben de geçinirim. Herkes geçinir. O çok güzel olur.
Giderlerim çok fazla, yetmiyor.
Ya ben ona inanmıyorum. O öyle söylemek zorunda kalıyor. Neden? Çünkü yüksek maaş alıyor. Nasıl anlatacak derdini? Ancak böyle giderlerin yüksek derse ben de zorlanıyorum der. Ha şimdi ona sorarsam beni ziyarete geliyorlar. Onlara yemek söylüyorum. Bunlara yemek söylüyorum. İşte bilmem nereye gidiyorum. İşte Ankara'ya gidiyorum. Tekirdağ'a geliyorum. Kırklareli'ne gidiyorum. Edirne'ye gidiyorum. Erzurum'a gidiyorum. O öyle söyler. Yetmediğini o şekilde anlatır bize. Ama onların giderleri bence uçaktan yararlanırlar. VIP'ten geçerler. Daha ucuz bilet alırlar falan ama bizim gibi olduğunda zor olur.
Sen Özcan'dan bahsediyorsunuz herhalde. Çok saçmalamış, ne diyeyim. En düşük emekli maaşı 20, 28 de asgari ücreti. Bu millet nasıl geçinecek o parayla, o bununla geçinemiyorsa? 20 bin lira emekli maaşı alanı siz düşünün. 28 bin lira asgari ücreti alanı siz düşünün. İki kişi çalıştı diyelim, 56 bin lira kirada oturuyorlar. 20-25 bin kira, fatura, gıda ne oldu? Çocukların eğitimi ne oldu? Sağlığı konuşmuyorum. Beyefendi mecliste 150 liraya köfteyi yiyor porsiyonu, kendisi 500 liraya satıyor porsiyonu. O nasıl oluyor?
Emekleyen emekliyiz biz. Normal emekli değil. Cumhurbaşkanımızın sayesinde emekliyoruz kızım biz. 2000 lira zam. En düşük emekli maaşı alanlara 3000 lira verdiler, bize 2000 lira verdiler. Onun için ellerinden öperim Sayın Cumhurbaşkanımı. Seçimde görüşürüz inşallah diyorum ben. O milletvekili falan değil. Trilyonların içinde gezecek, kalkacak, fakirlikten bahsedecek. O şımarmış. Onun ben 3 tane köfteyi pişirdiği günde biliyorum. Ben Tekirdağ'ın yerlisiyim. Hepsini tanırım. Onlar milletin gözünü boyayıp kalbinin kazanacağını zannediyor. Tam tersini yapıyorlar. Seçimde görüşeceğiz. Koysun adaylığını bakalım ne alacak.
Sadece maaşı o öyle. Ama yan gelirler falan yani ayda 1 milyon alabilir yani. Gene de yetmiyormuş.
Siz asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Başka bir şey diyemiyorum yani. Ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. O zaman bizim nasıl yetecek 30 bin, 20, 28 bin lira daha yeni oldu. 22 bin lira alıyorduk. Bizim nasıl yetecek? O ona yetmiyorsa.
Ne düşüneyim? Bir de bizim yerimize koysun kendini. 20 bin lirayla nasıl geçinilir? Bu da ne söyleyebiliriz?
Pazara çıksın o pazara. Gelsin görsün fiyatları. Öyle konuşmasa onun tuzu kuru. Ya bak emekliler ne halde.
Milletle alay ediyor herhalde. Millet 20 bin lirayla geçiniyor. O 500 bin lirayla nasıl geçinemiyormuş?
Giderlerinin gelirinden çok daha fazla olduğunu söyledi.
Bizim de öyle ama bize vermiyorlar, kendileri yiyorlar. Bu kadar şey olmaz yani.
20 lirayı alsın o.
Onu Cumhurbaşkanına söylesin. Kendi Cumhurbaşkanı var ya, ona söylesin, izah etsin bak. Ben geçinemiyorum 20 bin lirayla bu emekli nasıl geçinir diye ona söylesin. Yani yok.
500 bin bir sene geçiniyor, o 500 lira bir ay geçinemiyor. Nasıl olur öyle?
Yani.
Akıllı işi mi ya? O bir aylık maaşını bana versin, benim maaşı o az. Onun ben bir aylığına ben bir sene geçineceğim. Çünkü benimki 240 lira der. Onunki 500 bin lira, iki kat olmuş oluyor. Niye geçinemiyorum ben?
Tabii canım yani.
Onun bir aylığına ben bir sene geçineceğim.
Dolaşıp duruyoruz pazarı, nerede ucuz bulacağız diye.
Pazarı 5 tur yaptık. Pazarı 5 tur yaptık.
Alabildiniz mi istediklerinizi?
İstediğimi alamadım. Alamadım. 5 tur pazar 5 sefer dolanan adam nasıl alır? Niye alır?
Geçen haftaya göre bu hafta daha çok artmış. Geçen haftaya göre bu hafta iki misli olmuştu.
İki misli olmuş ya.
Her hafta artıyor yani.
Çöküş bu, çöküş. Bu çöküş yani.
Türkiye sonuna doğru gidiyor ekonomi.
Evet, evet. Ya bir insan elinde çantayla 5 sefer pazar dolanır mı ya?
Eskiden böyle miydi? Ne zamandır?
Yok, eskiden vardım en iyisini alıp gidiyor dönüyordun ya.
Ne zamandır böyle peki dolanmak zorundasınız?
3 senedir böyle. En az 3 senedir böyle. Nasıl enflasyon bu ya?
Enflasyonla mücadele ediliyor mu sizce?
Edilmiyor. Enflasyonla nasıl mücadele edecek? Enflasyonla mücadele etmek için bu düşer de maaş da yükselirse enflasyon öyle düşer. Maaş yerde kalırsa bu da çıkarsa olur mu ya?
Yok, köylü üretmeyince
Üretim yok, üretim. Üretim yok.
köylü olmayınca enflasyon düşer mi?
Üretim yok.
Köylü üretmesi gerekiyor. Ne diyor? Emeklilerin maaşı diyor yükselirse diyor enflasyon daha yükselir diyor. Ya sen sadece emekliye mi bakıyorsun? Emekliyi bitirmişsin zaten. Köylü kalmamış, üreten kalmamış, üreten kalmayınca illaki enflasyondan fırlar, her şey fırlar.
Sen 470 milyon dedi. Sana yetmiyorsa sen insansın, ben insan değil miyim? Ben 6 nüfusu bir ailem, ben sana 28 bana yetecek. Artık kirada veriyorum. Bak şu an elimde ne kadar para kalmış?
100 lira kalmış. Ben ne götüreceğim altı nüfusuma? Ben ne yiyeceğim? Toprak mı yiyeceğim? Hırkızı mı yiyeceğim? Ben imamım, din adamıyım. Benim şu an hiçbir gelirim yok. Çocuğum asgari ücret çalışıyor, bana nasıl yetecek? Ben çok kötü görüyorum. Demek bunlar ne yapıyorlar? Çoluk çocuğuna zemin hazırlıyorlar. Yat, kat, liman hazırlıyorlar ve çalıp çırıyorlar. Hep bazı insanlar onlara oy veriyor. Onlar da cahil insanlardır. Ben bir defa sordum, sen başa geleceksin, iktidar olacaksın, olmak istiyorsun, evet. Bana ne ya vereceksin, ne isteyeceksin? Yok dedi, sen bize lazım değilsin dediler. Ama cahil kişiler gidip oy veriyor. Eğer akıllı olsa sen bana ne veriyorsun, ne getireceksin, sen gidip bana ne yapacaksın? Hep ne yapıyor? Kavga.